Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Hisar Heybeli çaydanlığımızı inceleyeceğiz. Kutumuzun içinden çıkacaklara bakarsak bir adet alt demliğimiz ve bir adet de üst demliğimiz çıkıyor. Bunların haricinde ise bir de kullanma kılavuzuyla garanti belgemiz kutunun içerisinden çıkıyor. Ürünümüz üç yüz dört kalite on sekiz on paslanmaz çelikten üretilmiştir. Bu üründe iki farklı renk seçeneği mevcut saplarında. Bakalit saplardan üretilmiş. Aynı zamanda tabanımız bütün ocaklara uyumlu şekilde üretilmiştir. Elektrikli ocaklar, indüksiyon ocaklarda her türlü şekilde kullanıma uygundur. Üst demliğimiz bir nokta yetmiş beş litre kapasiteye sahiptir. Alt demliğimiz ise iki nokta yetmiş beş litre kapasiteye sahiptir. Bu şekilde gayet e, kalabalık ailelerin kullanabileceği bir çaydanlık modeli olmuştur. Ürünümüzün üst demliğinin içinde kendinden süzgeci bulunmuyor. Ayrıca sizin e, takıp çıkarılabilen bir süzgeç alıp o şekilde kullanmanız gerekiyor. Ayrıca bu ürünümüzde iki yılda garanti bulunuyor. Hisar servisleri bu ürüne iki yıl süreyle bakıyorlar. Ee, zaten çelik ürünü olduğu için pek de sorun çıkacağını da ben düşünmüyorum. Tabii ama içine de firma bu ürüne garanti koymuş. İsterseniz şimdi ürünün yakından çekimine geçelim. Ürün anlatımımız bitti. Umarım faydalı bir anlatım sağlayabilmişizdir. Aşağıdan Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.